Kuhu? Rajeev! Rajeev iyisin değil mi? Ha? İyi misin? Kurşun. Oraya saplanmış. B- bak.
Kim bu kız?
Dostum, bu kız seni neden itti?
Bir dakika, Rajeev. Bu kız da kim?
Her kimse onun için özel olduğu belli.
Aa, evet, ben kim olduğunu hatırladım. Rajiv'in motosiklette bıraktığı kız. Yılbaşı partisindeydi. Söylesene Rajeev, ne oluyor?
Ona öyle sarıldığına göre özel biri olmalı.
Özel olan yanındaki değil mi?
Ah Tanrım. Lütfen tekrar ateş etmesin, buna dayanamam. Ah Tanrım. Rajeev sen...
Rajeev, bize kim olduğunu söyleyecek misin?
Durma, söyle onlara. O çirkin kadın kim? Herkes bilsin.
Rajeev söylesene, kimdi o?
Çok komikti ama. Seni yere düşürdü. Onu tanıyor musun Rajeev?
Bence olsa olsa hizmetçi olur. Hiç de Rajiv'e uygun biri değil çünkü.
Ben Rajiv'e saygı duyuyorum. O benim kocam. Bugün kaçmasına izin veremem. Çok ileri gitti artık.
Sen burada...
Kaçacağını sanıyorsun. Ha?
Elimden kurtulamazsın. Sesler buradan geliyordu. Bugün bu sopayla kafanı kıracağım senin. Korkak gibi kaçmasana. Yüreğin varsa durma, çık karşıma. Seni öldürmeye yemin ettim. Kaçamazsın.
Bu aptal kız doğruyla yanlış arasındaki farkı ne zaman anlayacak ki? Kendin için mücadele edeceksen bunu kocana, ailene karşı yap. Sana zerre saygı duymayanlar onlar.
Ne diyorsun sen? Bir hizmetçi böyle davranabilir mi? Rajeev dostum susma öyle. Söylesene. Kimdi o kız?
Hadi ama çocuklar üstüne gitmeyin. Raciv'in belli ki canı sıkkın. Sorun nedir Rajeev? Hiçbir şey söylemiyorsun. O kız kim, tanıyor musun? Hadi bir şey söyle.
Herkes bilmek istiyor. Cevap vermek zorundasın.
Niçin hırsız gibi kaçıyorsun? Karşıma çıkacak cesaretin yok mu? Cehenneme de gitsem peşindeyim. Yoksa bana Kuhu demesinler. Raciv'e kurşun sıkarsın ha? Benim Raciv'ime. Bunu sana ödeteceğim. Kuhu'nun öfkesinden kimse kurtulamaz, anladın mı? Çık ortaya!
Bize söyleyecek misin? Kimdi o kız Rajeev? Bayan Çandel. Biliyorsanız siz söyleyin. Kimdi o kız?
Evet Bayan Çandel, o kızı tanıyor musunuz? Sizin evden biri mi? Demek istediğim hizmetçilerinizden biri olabilir mi?
Varsa yoksa Rajeev, o adam korkunç biri. Son derece utanmaz ve bencil.
Bana Raciv'imin kim olduğunu sen mi öğreteceksin? Sen asıl kendine bak. Kendi aileni hiçe saydın. Herkese ihanet ettin. Buna rağmen kalkmış bana Raciv'in kim olduğunu söylüyorsun. Bir şey sakın unutma. Bu Kuhu yaşadığı sürece Raciv'e hiçbir şey yapamayacaksın. Seni uyarıyorum. Çık ortaya. Korkak gibi saklanma. Şu köşeye saklanmış olabilir.
Aa! Nereye gitti bu?
Aptal kız.
Dur! Dur! Dur, kaçma! Gel buraya! Kaçma dedim! Ah! Dur! Seni öldüreceğim! Bir daha Raciv'ime yaklaşmaya kalkma sakın!
Bence bunda başka bir iş var.
Nasıl bir iş?
Dostum, kızma ama bu senin tek karın değil mi?
Ne saçmalıyorsun sen? Ne alaka?
Gerçekten ne saçma bir soru o öyle.
Bir dakika susun hepiniz. Rajeev, doğru mu bu?
Ne diyorsun sen Diraç? O cahil köylü kızı Raciv'in karısı olabilir mi? Bu imkansız.
Diraç, ne diyorsun sen dostum?
Çok doğru. Ona bir baksanıza. Son derece güzel ve zarif. Ötekisi öyle mi? Bence tam bir hizmetçi parçası gibiydi.
Bir saniye. Bir şey atlıyorsunuz. Bu o kızdı. O gece mekanda karşılaştık. Onu şimdi tanıdım. Ne oluyor? Beni burada bırakıp gidiyor musun? Beni eve bıraksana. Canım.
O kızı ben de hatırladım. O gün motosikletinin arkasına oturmuştu. Başına bir kask geçirmiş, sonra da hızlıca uzaklaşmıştın.
Evet evet, bu o kızdı. Ta kendisi.
Demek oluyor ki onu tanıyorsun. Kim o? Bir eş falan mı?
Neden bir şey söylemiyorsun?
Söyle Rajeev, o kız karın mı yoksa?
Ben de gelip arkadaşlarınla tanışabilir miyim? Biliyorsun o gün böyle bir şansım olmamıştı.
O insanlar senin düşündüğün gibi değiller Kuhu. Ukala ve sinir bozuculardır.
Neredesin yenge? Yüzünü bir göreyim.
O aslında o alışverişe gitmişti.
Buyurun efendim.
Dinle beni. Rajeev nerede? Orada her şey yolunda mı?
Bay Rajeev içeride efendim. Partide eğleniyor.
Davayı yeniden açmaya kalkarsan oğlun Raciv'i ölmüş bil.
Abi, bu Rajan Verma sorununa bir çare bulmalıyız.
Hı? Rajan Verma'yı durdurmak istiyorsak onu parmaklıkların ardına attırmalıyız.
Ama bu nasıl olacak?
Olacak. Bir yolu var.
Rajeev o kız. Motosikletinde arkanda oturan. Senin karın mı gerçekten?
Bu doğruysa söyle bize dostum.
Neden söylemediğini anlamakta zorlanıyorum.
Saklayacak bir şey yok Rajeev. Evliliğin gözlerin açılmadan gerçekleşti biliyoruz. Ama beni şaşırtan şey şu ki ailenin her şeyi biliyor olmasına rağmen seni öyle bir kızla evlendirmeleri.
Bizim bundan haberimiz olsaydı kesin evlenmene engel olurdu.
Kesinlikle. Bu doğru değil çünkü bilseydik bunun olmasına izin vermezdik.
Keşke bundan haberimiz olsaydı. Seni buraya tek çağırırdık. Gerçekten çok üzgünüz Rajeev. Seni bu kadar utandıracağımızı tahmin edemezdik.
Aklından ne geçiyor söyle bize. Hissettiklerini bizimle paylaş dostum. Bu sana iyi hissettirir.
Evet Rajeev, bir şey söyle.
Rajeev kendinden utanıyor. Buna ben sebep oldum. Herkes ona bir şey söylüyor ve o zavallı onları dinlemek zorunda. Sırf benim yüzümden.
Yerini anlamış olmalısın. Durma, git buradan. Bu cemiyet, Rajeev, benim gibi kuğulara göre, kargalara değil. Hansini'ye göre.
Ne diyorsam o. Bu iş bu akşam bitmek zorunda. Yarını beklemesi mümkün değil. O yüzden elini çabuk tutacaksın. Anladın mı beni? Ne diyorsam onu yap hemen. Evin içinde benimle konuşmak için telefon mu ediyorsun?
Şu an evde değilim baba.
Nasıl yani?
Partide bir şey oldu. Biri Rajiv'e ateş etti.
Rajeev nerede şimdi? O iyi mi peki?
Rajeev gayet iyi. Ona bir şey olmadı. Endişe etmene gerek yok. Endişe edeceğin şey başka. Ona ateş eden Avdeş'in ta kendisiydi. Neyse ki Kuhu...
Ben üstüne atlayıp Rajiv'i kurtardım. Aksi halde kafasında bir delik açılmıştı.
Tanrım, Avdeş.
Onun derdi belli. İntikam almak istiyor.
Ama peki senin orada ne işin var? O partide ne yapıyorsun?
Ne diyebilirim ki babacığım? Neden bilmiyorum ama aklım fikrim gece gündüz Rajiv'de. Onu düşünmeden edemiyorum. Evde tek başıma oturuyordum. Birden kendimi huzursuz hissettim. Ben de çıkıp partiye geldim. İyi de etmişim. Son anda onun hayatını kurtardım. Rajiv'le aramda bir şey var benim. Yani bir tür özel bağ gibi. Neyse, boş ver sen bunu. Avdeş hakkında ne yapacağını söyle. Nasıl bir çözüm bulacaksın?
Bunun bir çözümü var. Bu çözüm de Çandel Malikanesinde.
Efendim, efendim, efendim.
Ne oldu?
Canvi abla.
Canvi'ye ne oldu?
Canvi abla iyi değil. Kendini odaya kapattı.
Bırak orada kalsın. Dahası, sen de kapıyı dışarıdan kilitle.
Barun, ne diyorsun sen? Ritu, sen git.
Doğrusu bu abla. Ne olacağına Kuhu karar versin. Çünkü Canvi'nin bütün sorumluluğu artık Kuhu'da. Kuhu dönünce Canvi'nin odadan çıkıp çıkmayacağına buna o karar verecek.
Tamam ama ben bir gidip bakacağım. Sen burada kal.
Sen evlisin dostum. Onunla evlisin.
Yazık. Senin için üzülüyorum dostum.
O kız pek sana göre değil Rajeev. Ama senin için üzülmekten başka elden bir şey gelmez.
Ses kontrol. bir iki üç. Alo, alo. Ses kontrol. Ses, ses bir iki bir iki. Sesim geliyor mu? Ah, tamam.
Yine neyin peşindesin?
Köyde ne zaman duyuru yapmak gerekse hep böyle yapardık. Ses kontrol bir iki bir iki derdik. Merhaba, ben Kuhu. Ah. Nice to meet you. <laughs> Herkese merhaba. Doğrusu İngilizcem biraz zayıf aslında. Ama ana dilim iyidir. Kendimi ifade edebilirim.
Bu gerçekten çok komik. <laughs>
Bu o köylü kız.
Kuhu, ne yapıyorsun?
Siz benim görünüşüme bakıp komik bulabilir, bana gülebilirsiniz. Ama gerçek şu ki ben kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü benim tek bir amacım var. Herkesin yüzü gülsün, kalbinde mutluluk olsun isterim. Bundan önemli bir şey yoktur. Haksız mıyım? <laughs> Lütfen bir şey söyleyin. Evet ya da hayır.
Ha ha.
İşte bu evet. Bakın, bütün sorun benim bu yüzüm. Öyle değil mi?
Belaya davetiye çıkarmak dedikleri budur işte. Aptal kız. Yine kendini rezil etmek üzere.
Evet. Size bir şey söyleyeyim mi? Aslına bakarsanız böyle bir yüze sahip olmanın avantajı çok. Gerçekten. Ne tarak, ne ayna, ne pudra gerektiriyor. Çünkü sen ne yaparsan yap görünüş değişmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.